Çok kötü davrandım. Benden nefret ediyor.
İyi akşamlar arkadaşlarım.
Ama ben hak verdim ona. İyileşti ama işte.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi bir insan olmayı öğreneceğim, iyi bir anne olmayı öğreneceğim.
Ben bugün iyiyim. Şimdi çocuk <clears throat> işten geldi, bir çay yaptık.
En önemlisi seni sevmeyi öğreneceğim. Sen de o zaman beni seversin değil mi?
Yemek yiyecek. Bizler yiyen ben.
Seveceksin yani değil mi?
İlaçlarım var, içeyim.
Sen beni benimsen değil mi?
Bu da yemek hazırladı.
Gerçekten oldu.
Yastılık gibi bir şey. Çay içiyor.
Ben büyüttüm, ben besledim. Her şeyi ben halledeceğim.
Ondan yiyecek işte arkadaşlarım bak.
Beni seveceksin değil mi? Sen benim kanıma kızsın.
Çıkın akşamına gelin. Ondan sonra.
Güneş, hadi seni bekliyoruz.
Bak oturmayacağım, patik oraya arkadaşım sipariş de verebilirim bak.
Güneş!
Aha. Bak şimdi bunu bitirdim, buna başlayayım bak renklerine. Arkadaşlarım ha buraya oturuyorum işte akşama da. Ha, elimde. 5 milyon ha arkadaşlarım bak. Çıkın gelin bak, her şeyimiz var.
Yarın sakin olun. Her şeyi kontrolümüz altında.
Allah'ıma çok şükür.
Yok yok, şu an bir şey yapmanıza gerek yok.
Ha.
Bizden haber bekleyin.
Bak çay demledim. Kırmızı demlik aldı bak çocuk bak aşağıdan almış.
Teşekkürler. Hayırdır? Herkes çok endişeli Fırat.
Kıpkırmızı.
Yani bütün hissedarlar sabahtan beri tek tek aradılar.
Ondan sonra çayları ha bu da içecek demle de dedim.
Bu hareketlerin çok spekülatif olduğunu düşünüyorlar.
Ha arkadaşlarım bak çıkın gelin.
Haklılar. Bak biz bu işi ne kadar hızlı çözersek o kadar az zararla atlatmış olacağız Alper.
Ha beni seyreder. Bak bahçem de orada. Çiçeklerime baksana arkadaşlarım yemyeşil orada.
Ne durumdayız peki?
Çok seviyorum çiçeği.
Ne durumdayız?
Ha.
Yani alımlar %30'da durmuş gözüküyor.
Bak ha orada büyüdü gidiyor.
Bu şirketlerle ilgili bir şey kalmadı mı Ya bütün şirket neredeyse sadece bununla ilgileniyor Fırat.
<clears throat> Arkadaşlarım. Mustafa'm geldi, güneş dedik balkonda gitti çocuğum.
Ama yine de çok az şey bulabildik.
Biraz oynadık.
Dediğin gibi aralarında bir bağ mı var yoksa arkalarında çok daha büyük bir şirket mi?
Ha ben de oturdum yerden oraya çocuk çay yaptı içecek işte.
Ya araştırıyoruz ama tam anlamıyla bir şey bulamıyoruz.
Çıkın gelin ha. Her şey var arkadaşlarım. Baksana çiçeklerime.
Elimizde hiçbir şey yok değil mi?
Ha.
Yani aslında var ama işte herkesin ulaşabileceği bilgiler.
Çok seviyorum çiçeği arkadaşlar.
Çoğu yurt dışı kaynaklı şirket.
Ha.
Avrupa, Amerika. Belki de fırsatı değerlendirmek istediler.
Çıkın çıkın gelin bak arkadaşlarım.
Yani çok hızlı büyüdükleri sonunu gördüler.
Oraya güneş alıyor diye koydum.
Olamaz mı? Aynen Yani birbirinden bağımsız irili ufaklı bir sürü şirket aynı anda çıktı.
Hadi. Ondan sonra görüşürüz hep beni seyreden arkadaşlarıma.
Bağlantılı olma. Peki Sude nerede?
Yurt dışı, Türkiye hep kucak dolusu selam arkadaş.
Siz konuşmadınız mı? O konularda daha uzman biliyorsun. Ne söylüyorsun?
Hadi iyi akşamlarımız olsun.
Senin fikrin nedir yani? Nasıl yani senin haberin yok?
Görüşürüz inşallah.
Neyden haberim yok?
Hadi. Hadi arkadaşlarım.
Ümran Hanım Sude'yi işten kovmuş.
Hadi.